Şu an gençlerde şöyle bir sıkıntı var. Acaba neye geç kalıyorum? Dil öğrenmeye mi geç kalıyorum? Para kazanmaya mı geç kalıyorum? Şu an bir yere geç kalıyorum ama nereye geç kalıyorum? Bunun düşüncesi var ve bir türlü o iç huzur oluşmuyor. İç huzurunu nasıl bulacak?
İç huzur bence kendini tanımandan geçiyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de katılıyorum.
Öz farkındalık.
Çünkü kendine koyduğun hedefleri bir noktada başarabildiğinde galiba.
Yok, aynı fikirde olmayın. Ben biraz kızıştırayım. Bu kendini tanımayı derslerde mi bulacak yoksa dışarıda mı bulacak?
Ben bu arada kendini tanımasını kesinlikle dışarıda ama dışarıda öğrendiklerini de bir noktada içine dönmesiyle bulabileceğini düşünüyorum. Dışarıda yeni insanlarla, yeni perspektiflerle tanışacaksın. Sonra bir odada tek başına kendi kendine düşüneceksin ve bu şekilde ilerleyeceksin. Ama müfredatlar herkes için yapılmış şeyler. Bu yüzden bir noktada kendine uygun ortamları bulma çok önemli.
Ya bu noktada bence onun anlattığı sosyal eşitsizliği, eğitimde fırsat eşitsizliğini vesaire dengeleyen şey zaten en temelinde müfredat ve sosyal uyumu sağlayan şey müfredat. Dolayısıyla insanları bir noktada eşit seviyeye getirmeliyiz. Çünkü hayal edin, hiç üniversiteye gitmeyen insanlar olsaydık bir noktada kendimize bu hedefleri belirleyemeyecektik. Ve az önce benim politikada bazı etkinliklere gittiğimden bahsettik. Bu etkinliklere ben okulumda aldığım dersleri bilmiyor olsaydım veya bu alanda okulumda bana okutulan kitapları bilmiyor olsaydım bunu ben orada kendimi ifade edemeyecektim. Dolayısıyla aslında bu iç huzur da bizim hedeflerimizi oluşturan şey de bir noktada müfredatımızı iyi tamamlıyor olmamıza ve bunu sosyal aktivitelere yansıtıyor olmamıza bağlı.